Arkadaşlar bildiğiniz odamda değilim. Şu an binamızdayız.
Şu an benim arabamı atacağız.
Evet, kardeşimin şu şeyini atacağız bir dakika. Evet, bunu atacağız sahibinden
Bu bizim.
satılık 5 lira şaka. Evet.
Atayım mı?
Şu anda onu atıyoruz. Atacağız arkadaşlar.
Ama ilk önce abone ve like atın. Evet.
Hayır, like gerekmiyor. Tek video attığımızda oğlum şuraları ne oluyor ya?
Like atın. Like attınız mı diye? Like
Ah pardon, yanlışlıkla şey yaptım. Şöyle yaptım. Yanlışlıkla oldu da.
Gülüyor.
Evet. Atıyoruz, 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 atıyoruz.
Abim. Dedim atayım mı?
Evet. Dur şimdi değil. Dur şimdi değil.
Ya.
Dur atma şimdi.
Zeynep.
Dur şimdi atma.
Evet arkadaşlar.
Şu kılıfı çıkarsam mı ya? Dur bekle. Bekleyin, ben atacağım.
Zeynep bekle Diyadin atacağım.
Bekleyin. Bak. Bekle bekle. Çıkma. Mustafa. Şimdi atacağız bak. Düşünmem.
Tamam kaldı. Adam sen eve mi gideceksin?
Bekle. Atıyorum, atıyorum, atıyorum. Bekle ben atarım. Bekle ben atacağım, bekle. Atıyorum.
Adam eve gelmek istiyor.
Mustafa atıyorum.
Adam hadi gel.
Atıyorum Mustafa.
Bekle adam.
Hadi atacağım, atacağım. Hadi geliyoruz. Hadi hadi atacağım bak. Oğlum niye atıyorsun? Kim? <laughs> Arkadaşlar attık. Bir like, <laughs> bir abonenizi alırız.